Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tart e, pasta tarifiyle geldim. Böyle yaş pasta lezzetinde, ıslak kıvamlı, çikolataya doyacağınız çok güzel bir e, tatlı oldu. Hem de evdeki malzemelerle kolayca yapabileceğiniz güzel bir lezzet. Sözü çok uzatmadan hemen tarife başlıyorum. Kekimizi yaparak başlayacağız. Bunun için iki yumurtayı kaseye alalım. Bir çay bardağı toz şeker ekleyelim. İster mikserle, ister el çırpıcısıyla çırpabilirsiniz arkadaşlar. Bir pakette vanilya ekliyorum. Yumurta ve şekeri şöyle el çırpıcısıyla güzelce çırpıyorum. Şeker içerisinde tamamen eriyene kadar çırpmak önemli. Dediğim gibi isterseniz mikser kullanabilirsiniz. Ben biraz e, üşendiğim için şöyle el çırpıcısıyla hemen çırptım bir dakika kadar. Üzerine bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Kullandığım çay bardağı yüz mililitrelik klasik çay bardağı. Sıvı malzemeleri karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı kakaosunu ekliyorum. bir buçuk su bardağı unu da üzerine ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Unu ölçtüğüm bardak iki yüz mililitrelik klasik su bardağı arkadaşlar. Herkesin evinde bulunabilecek bir bardak. Bardak ölçüsüne mutlaka dikkat edin. Büyükçe bir bardakla un koymaya kalkarsanız kekiniz çok e, sert bir kıvamda olabilir. Şimdi içerisinde topak kalmayacak şekilde güzelce çırptık kekimizi. Her klasik kek mantığıyla yapılan bir kek zaten. Şöyle tart kalıbını yağladım. Bu tart kalıbı yirmi dört ya da yirmi dört santimetre çapında sanırım. E, tam ölçmedim ama bildiğimiz klasik e, hep her yerde satılan tart kalıplarından tabanını katı yağ ile yağladım. Hemen harcını boşaltıp şöyle orta kısmı çok kabarmasın diye kenar kısımlarına çekiyorum ve yüz seksen derecelik fırına göndereceğim. Ortalama yirmi yirmi beş dakikada pişiyor arkadaşlar. Kekin kıvamı ince ve malzemesi az olduğu için çok hızlı pişiyor. Fırınınız çok hızlı pişiriyorsa mutlaka dikkatli olun. Şimdi üzerine dökeceğimiz sosunu yapalım. iki buçuk su bardağı sütü tencereme aldım. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı kakao ve iki yemek kaşığı un, yarım su bardağı kadar da toz şeker ekledim.
Şimdi bunları güzelce çırparak pişireceğiz. Hiç başından ayrılmadan çırparak pişirmeniz önemli. E, dibine yapışabilir. Mutlaka kaynayana kadar bu şekilde karıştırarak pişirin arkadaşlar. Kıvamı çok koyu olmaması gerekiyor. Piştikten sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı da katı yağ ekleyeceğim. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Hangisi evinizde varsa. Lezzetini artırmak için şöyle bir kaşık yağını ekliyorum. Hem de rengi daha güzel, daha parlak olacak. İyice eriyene kadar karıştırıyorum. Kekim de fırından çıkmak üzere pişti. Şöyle kenara alıyorum sosumu biraz karıştırarak kabuk tutmasın diye kenarda bekleteceğim. İlk sıcaklığı geçmesi lazım. Keki de çıkarınca ilk sıcaklığının geçmesini bir iki dakika boyunca bekleyeceğim. Çıkardık. Bakın çok güzel bir şekilde, orantılı bir şekilde e, kabarmış. Hemen şöyle çatalla delikler açıyorum. Her tarafına sosu iyice çeksin diye sütünü çatalladık. Şöyle bir çay bardağı sütü, ben bir buçuk çay bardağı kullandım. Biraz fazla geldi bana arkadaşlar. O yüzden size bir çay bardağı diyorum. Bir çay bardağı süt ıslatmak için yeterli olur. Kuru yer kalmayacak şekilde sütünü dökelim. Kekimiz sıcak, ilk sıcaklığı geçti, fırından çıktı. Bir dakika, iki dakika boyunca bekledik. Zaten çatallarken o süre geçecektir. Sütünü döküp ıslatıyoruz ve daha sonra birazcık ılımaya bırakıyorum. Ilıdıktan sonra şöyle bir servis tabağı kapatıp ters çevirip sunuma hazırlıyoruz. Şöyle bıçakla tart kalıbını alıyorum üzerinden. Pişirdiğimiz sosumuzu üzerine dökelim. Bakın kabuk tutmasın diye sürekli arada bir karıştırdık. Kıvamını kaybetmesin, koyulaşmasın diye. Boşluğu dolduracak şekilde dökelim. iki buçuk su bardağı süt biraz fazla geldi bana. Ee, şöyle bir kase kadar arttı. Onu da çocuklarınız yiyebilir. İsterseniz iki su bardağı sütten de yapabilirsiniz. Çok yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakacağız. Dolaba kaldırıp üzeri güzelce donduktan sonra süslemesine başlıyorum. Şöyle bir paket çikolatayı rendeledim.
Rendelemek değil de e, bıçakla doğradım diyelim, ufak ufak rendeleyebilirsiniz. Dolapta olursa çikolatanız daha kolay bir şekilde rendelenebilir. Küçük parçalar halinde doğrayıp üzerine serpiyorum. Birazcık da fıstıkla süsleyeceğim. Çok güzel bir pasta oldu. Çikolata serpmeniz şart değil tabii ki. Ee, Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz veya sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir e, seçenek arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ve hemen şöyle dilimleyerek göstermek istiyorum. Şöyle tabağa alıyorum. Islak olduğu için birazcık yavaş hareket etmek, nazik davranmak önemli arkadaşlar. Şöyle tabağa alacağım. Çatallayarak dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ben seslendirme yaparken tabii ki Atlas kapıda e, kendinden geçiyor, sürekli bağırıyor. Bu yüzden e, kusuruma bakmayın diyorum. E, illa yanımda olmak istiyor kedim. O yüzden bayağı gürültülü bir seslendirme oldu. Kusurumuza bakmayın. Şöyle çatallayarak pastamızın dokusunu da gösterelim. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tatlıyı mutlaka deneyin diyorum. Videoma desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Her zaman yorumlarıyla destekleyen bütün abonelerime gönülden teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde yeniden görüşebilmek dileğiyle sağlıkla kalın, hoşça kalın.